Selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Red Ball 4 oynuyor, ay 6 oynuyoruz. İşte böyle şimdi 9. levelde kalmıştık en son. Red Ball 6 oynamamı istiyorsanız videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Oyuna geçelim. Burada bir sandal var. Altınları almayı unutmayalım. Gidelim sandalya. Evet. Kara göründü. Düşüyorduk az kalsın. Ay. Canavar var burada bir tane ve şurada ah bomba bomba bomba, kaç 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 kaç. Oh. Son anda kaçtık. Testere var burada bir tane. Tamam. İşareti gösterdi. Tamam. Aa, geliyor. Ha, üstünden zıpladık ve geçtik. Aa, canavar gelmiş. Evet. Şuradaki altınları da topladık ve bonus level varmış, ona geçeceğiz. Şimdi bak. Bak. Şimdi hani bunu izleyeceğiz. Onunla yaparız, olmaz mı? Evet, bonus levele geldik. Altınları toplayalım. Bonus level galiba altınları toplamak için var. Altınlar çok önemli. Topluyoruz altınları. Evet. Bitmek üzere ya da bitmemek üzere, göremiyorum karayı. Şöyle hızlı, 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 hızlı. Tamam, bitti. Canavar var mı burada? Bonus levelde hiçbir şey yok. Sadece altın var. Güzel. Ha, 11. levele gelişiyoruz. Bonus level bitirdik. Bayağı da para kazandık. Dur. Tamam bak. Para diğer videoda para ne için kullandığını öğrenememiştim. Şimdi öğrendim. Burada altında alabileceğimiz skinler varmış. Böyle mesela. Paramız biriktikçe böyle alabiliyormuşsunuz. Şu yeşili alayım ben. Oo. Kullanır. O yeşili aldık. Yeşili kullanıyoruz şu an. Evet. Kırmızı top değil, yeşil topa döndü oyun.
Git bakayım. Aa, canavar. Ay, az kalsın ölüyorduk. Git bakayım. O mantarlar var. Ne yapacağız şimdi burada? Ha, boş ver. Ha, anladım. Hey yo. <laughs> Canavar var. Aşağısını unuttuk ya. Aşağıda da paralar. Ay! Yiyecekti ben canavar az kalsın. Buradan zıplayamayız. Zıpla zıpla zıpla. Çok güzel. Zıplıyoruz. Evet. Yükselecek. Burada bir tane buton varmış, ona basalım. Evet, açıldı. Evet, hadi gidelim. Hadi hadi. Yuvarlanalım bakalım bakalım. Hadi bakayım. Gidiyoruz aşağıya doğru. Ah, burada çukur var. Tamamdır. Canavar çıkmasın ve 12. levele geçiyoruz. Evet, yeşil adamımızla geçiyoruz. 12. levele. Evet, 12. levele geldik ve zıp. Aa, canavar. Canavar, canavar. Canavar var burada bir tane. Oy, nasıl? Aa, iki testere. Gittik. Lan vurma. <laughs> Oh, doğduk yine. Üste bakarsanız 5 tane daha var. Ama çok kötü ya. Testereler çok kötü oldu. Bomba adam, çekil bakalım. Ha, testereler, testereler, testereler. Yine öldük, yine öldük, yine öldük. Hah, bomba adam gitti. Çok iyi be. Paralar almadan gidemiyorum biliyorsunuz. Çekil! Çekil! <laughs> Oy, biliyorduk. Ay. Ay, çok güzel. Çok sinir bozucu oluyor. Oy, canavar gel buraya. Yeşil adamımızla yaptık. 13 levele adamımızı atıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzu burada bitirelim.